Arkadaşlar Forza Horizon beş oynuyoruz. Eleyici oynayacağız. Arkadaşlar eleyici başlıyor. Yukarıda hazır ol diyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tüm başladığımız yerde başlıyoruz. İnşallah duman vardır. Ve şu anda sevdiğim tek yerleri gitti. Onlar duman değil. Hadi hadi. Yok ya. Şöyle gidersem piramitlere gidiyorum. Ama ama ama. Düştüm düştüm. Hop. Tamamdır. Şu yola bana, şu yola bana. Hayda. Nerede?
Oldu zannettim. Hayır. Suyun içinden geçen bu. Arena geliyor. Arena geliyor. Arena geliyor. Hop. Bir bakalım. Piramide, piramide, piramide. Bakalım duman var mı? Yok, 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 yok. Şöyle. Böyle gidince giriyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Bilgisayarın şarjı bitmiş. Şarjı azalmıştı çünkü. Bu arada arkadaşlar o durdurduğum sürede bir şey yapmadım. Arkadaşlar açıyı değiştirmiştim takarken şarjı. Heh, duman var arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Üf. Arkadaşlar yedi seviye. Arkadaşlar en kötü yedi seviye bu ama bunun arazisi kötü. Yine de karşıdaki numara bakalım yani. Şanslıyım. Direkt birden yediye çıktık. Yok. Şimdi iş çak eleman bulmamız gerek. Hmm. Sonra arenanın nerede olacağını hiç bilmiyorum. Tahmin etmeye çalışmıştım da. Yok. dört seviye. Buna bakıp aslında kurumuş bölümün içinden geçebiliriz. Yok, altı seviye. Daha iyi ama bunda yenersek sekiz seviye oluyoruz. Bunda yenersek yine yedi seviye. Ay. Bir son seviye oldu. Aslında tamamdır. Video bitince buradaki yetenek tablosunu alacağım.
Şimdi şöyle gitmem lazım. Orada da elemanlar gözüküyor haritada. İnşallah şu yakındır. Hemen onu seçip sağa döneceğim. Sağa dönmem lazım. Yani şöyle sağ lazım da o beni biraz tuzağa düşürmeye çalışıyor gibiymiş geliyor. Hı. Geliyor da tuzağa düşürmeye çalışıyor. Sıkıntı orada. Kardeş gelsin mi yoksa? Nerede? Otobandan başlayacağız ve otoban yarışı olacak. Yes ve otoban arabamız var. Arkadaşlar bu otobanda hızlı, otobandan hızlı alıp araziye gidince de hızlı oluyor. Ama otobanda acayip hızlı oluyor. Otobanda ortalama bir yedi seviye kadar hızlı oluyor. Acayip hızlı dedim. De yani şu anda otobandayız. iki yüz altmış basıyor. Dur. <laughs> Dur. Sağa dönüyoruz değil mi? Onu seçeceğiz. Sonra sağ yok sola. Şöyle. Yok sağa dön. Hayır ya, on seviye geldi ya.
Yok, çarpacağı bir yerde yok ki yani. Yok yok, yüzde yüz herhalde. Hadi arkadaşlar, bu videoda burada sona erdi.